DERİNCE'NİN köylerinde birbirinden değerli projeleri hayata geçiren Başkan Aygün'ün bölgeye kazandırdığı Taşköprü Tarımsal Kalkınma Tesisleri ve Tahtalı Göleti Doğa Park Projesi alanında örnek olarak niteleniyor. Bölgede ticareti geliştirerek tarımsal kalkınma, turizm, istihdam ve ekonomiye katkı sunacak olan her iki projede artık son düzenlemeler yapılıyor. Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, kentimizde görev yapan basın mensuplarını köylerde konuk ederek bölgede projeler için bir tanıtım programı düzenledi.
Makineye çekiliyor.
Belediye başkan yardımcıları, meclis üyeleri, muhtarlar ve daire müdürlerinin de yer aldığı program kapsamında Başkan Aygün ve basın mensupları ilk olarak Taşköprü Tarımsal Kalkınma Tesislerinde incelemelerde bulundu.
Çamurdu. Onları stabilize doldurduk. Çöp tenekeleri koyduk.